Kitabımı özet olarak Çince'ye çevirdim. Çin okullarında okutuluyor. Dünya tarihinde devlet kurucu önderine seven tek millet kimdir diye okutuluyor. Rusların kurucusu kim? Petro. Kaçıncı Petro unuttum ama biz ona Deli Petro diyoruz. Adamın devlet kurucu önderine de yetişmişler. Tarih kitabı yazmış bizim sahtekar tarihçi Deli Petro diye yazmış. Okul kitabında Deli Petro diyor. El alemin devlet kurucu önderine. Halbuki Petro Rus devletini kuran adamdır. Onların Atatürk'üdür. Medeniyeti Ruslara getiren adam.
Doğru.
Yine tarihçi bak bak ne yazmış. Baltacı Mehmet Ali aslında savaşı kazanmışmış da.